Eslem.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyor.
Arkadaşlar şu an oyundayım.
Başla. Evet, önüne dikkat et Eslem. Şuradan gaza basıyor muyuz?
Arkadaşlar çok güzel. Bu arada ona da bineceğim diğerine de arkadaşlar.
Evet Eslem, önüne bakar mısın? Önüne bak.
Arkadaşlar ben bakmadan da yapayım mı? Arkadaşlar aynı televizyon gibi değil mi?
Evet.
Sanki bir de gerçek film izliyordum gibi, bir de
Eslem çarpacaksın, Eslem çarpacaksın. Dikkat et.
gerçek burada oturuyorum gibi.
Evet Eslem, dikkat ediyorsun.
İşte arkadaşlar.
Eslem.
Ne yapıyoruz artık?
Bunu mu seçiyorsun? Bunu mu seçiyorsun?
Evet, bunu seçiyorum. Evet.
Hadi Eslem bundan oynayacak arkadaşlar. Başlayalım mı? Ama nasıl oynayacağız bundan? İlk defa oynayacağız. Değil mi?
Arkadaşlar gidiyorum, bakın bak.
Eslem buraya gel.
Hadi oynayalım.
Başlayalım mı? Bunu mu seçtin son defa? Bak bir sürü oyuncaklar var burada.
Tamam o zaman şuna binelim.
Hangisine? Bak şu da var. Gemi var.
Gemiye binelim o zaman.
Gemiye mi bineceksin?
Evet.
Gel şunları da bakalım. Şunları da bakalım. Son defa karar ver. Evet arkadaşlar, burada bir sürü oyuncaklar var.
Arkadaşlar buna bakın, bu enteresan.
Evet. Maç yapıyorlar burada. İki kişi karşı karşıya değil mi Eslem?
Evet ama ben bir tane.
Sen bir kişisin. Karşıda kimse yok. Gel bakalım.
Arkadaşlar, bu arada biz burada çekmiştik oyun alanı videomuzu.
Ay buraya ilk defa geldik. Burası diğer AVM'den farklı bir yer.
Hadi bunu oynayalım hadi.
Bunu mu oynayalım?
Evet.
Bence de bunu oynayalım. Karşılıklı hem de Eslem.
Evet.
Hadi. Basıyorum. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi Eslem. Eslem. Beni. Ya al oradan. Al oradan tekrar Eslem. Koy oraya. Önüne koy. Evet. Git hızlı. Aa, Eslem kazandı. Birebir. Birebir arkadaşlar. Sıra bende. Woo, gol. 2'ye 1. Aa, Eslem kazandı yine arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi neye binelim?
Hadi Eslem. Arkadaşlar ben hem telefonu tutuyorum hem de oynuyorum. Vay, bu sefer ben kazandım. 3'e 2. <laughs> Arkadaşlar ben kazandım. 3'e 3. Eslem beraberiz. Hadi.
Gel bakalım buraya.
Sıkıştı. Kim kazanacak acaba? <laughs> Arkadaşlar durmuyor. Hadi. Hadi bakalım.
Ben mi?
Eslem izin vermiyor arkadaşlar gol olmasına. Woo, ben kazandım. Hadi bir daha. Devam mı ediyoruz?
Evet.
Hadi Eslem. Eslem.
Hadi
Eslem. Hadi. Hadi hadi getir. Arkadaşlar yine ben kazandım. <laughs> Eslem ortaya izin verme atmama, tamam mı?
Ben kazandım.
Evet. Gol! Aa, arkadaşlar Eslem attı.
Arkadaşlar şimdi ne bilelim?
Devam ediyoruz. Bitmedi. Bitmedi.
Bitti, hayır.
Babilti alacağız. Kim kazanırsa ona babilti.
Ama yine bir şey bileceğiz.
Oo! Şimdi arkadaşlar Eslem bana babilti alacak. Değil mi Eslem?
Hayır. Hayır.
Alacak mısın? Babilti alacak mısın bana?
Arkadaşlar çok güzel bu arada. Babam da videoyu çekiyor. Ben mecburen anneme babacığım alacağım. Oyun başıma gelenler oyun. Şöyle arkadaşlar. Bu arada annem orada. Ellerimi bıraktım, ellerimi bıraktım. Hoşçakalın.